Kolay gelsin. İki okka semizotu alacağım.
Buyur bacım.
İnsanın sevmediği ot burnunda bitermiş derlerdi de inanmazdım.
Senin gibileri de bizim orada dağdan geldi bağdakini kaptı derler ama... bence kaptığına pek sevinme Ayfer.
Kıskançlığından ne yapacağını şaşırmışsın sen.
Kocanın gönlü hala bendeyse ben ne yapayım?
Gülali'nin umurunda bile değilsin. Kendi kendine gelin güvey olmayı bırak artık.
Madem umurunda değilim, eve gidince haline bir bak. Gülali nasıl mutsuz göreceksin. Ona hamile olduğum haberini verdim. Yıkıldı, perişan oldu. Bu kadar üzüleceğini bilseydim söylemezdim tabii ama...
Yalan söylüyorsun. Kıskançlığından yapıyorsun bunları.
Yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum? Eve gidince bak da gör. Kocanın gönlü hala kimdeymiş anla.